Bir ayet mealinden istinad ettikleri bir soru. Ki Bismillahirrahmanirrahim. Keyfe tekfurune billah ve kuntum envaten fe ahyakum sümme yumitukum sümme yuhyikum sümme ileyhi turcaun diyor. Keyfe tekfurune billah. Neye dayanarak Allah'ı inkar ediyorsunuz diyor. Ben bunu ateistlerle yaptığım bir görüşmede sormuştum. Yani ben size Allah'ın izniyle sabaha kadar dedim Allah'ın varlık delilleriyle ilgili konuşabilirim. Siz neye dayanarak Allah'ı inkar ediyorsunuz? Burada ilmi deliliniz nedir? Yani ortaya bir delil sunabilecek misiniz? Görmüyorum diyebilirsiniz. Şiddeti zuhurundan derim bitersiniz dedim. Körsün görmüyorsun, manen körsün, biti dersin bitersin dedim. Evrim dersin, onun zırvalığıyla ilgili birkaç cümle söylerim. Gene bitersin dedim. Yani ayet-i kerimede o iki yaratılış diye değil de hocam iki şey geçiyor. Keyfe tekfurune billah ve kuntum envaten, iki diriliş geçiyor. Yani iki ölüm ve iki diriliş. Bunu akıllara almıyor. İki ölü iki diriliş nasıl oluyor diye. Neye dayanarak Allah'ı inkar ediyorsunuz? Keyfe tekfurune billah ve kuntum envaten. Siz ölüydünüz, hayatınız yoktu. Ve kuntum envaten. Ölüydünüz, hayatınız yoktu. Fe ahyakum. Allah size hayat verdi. Şimdi birincisi bu oluyor işte. İnsan Allah Celle Celaluhu cansız şeylerde, cansızlık ya biz. Maddemiz cansızdı. İşte cansızdan Allah Celle Celaluhu canlıyı çıkardı. Ölü maddelerden Allah Celle Celaluhu diri olan insanı yarattı. Birinci yaratılış ölüden diriyi yaratmak bu. Mesela çekirdek ölüdür. Ölüden, ölü çekirdekten Allah Celle Celaluhu diri olan bitkiyi, filizi yaratır. Birinci ölü bu. Ondan yaratılan birinci diri ilk yaratılış. Keyfe tekfurune billah ve kuntum emvaten fe ahyakum sümme yumitukum. Sonra sizi tekrar öldürecek. Sonra tekrar diriltileceksiniz. Cansız maddelerden yaratıldık, canlı olduk. Birincisi bu. İkincisi öleceğiz. Tekrar ölmüş olacağız. Öldükten sonra Allah Celle Celaluhu bizi tekrar diriltecek. Böylece biz iki dirilişe mazhar olmuş oluyoruz. Bunu ister bitkiler üzerinde de düşünebilirsin. Ölü bitki inorganik maddeydi. O çekirdek daha sonra Allah sümbülün mebdeyi hayatıyla ona hayat verdi. E daha sonra onu, o meyveyi öldürdü Allah Celle Celaluhu. Meyve veren bir ağaç oldu. Meyveyi dalından kopardın, o daldaki çekirdek gene öldü. O çekirdeği toprağa attın, tekrar dirildi. Allah ölüden diriyi çıkarandır yani. Öldükten sonra dirilmenin delillerinden bir tanesidir. Ya böyle meselelerle ateistler bu sorularda da dikkatimi çekti. Neden uğraşıyorlar onu çok anlayamıyorum. Başka sorularda da bahsedeceğim. Çünkü konu onlarla ilgili değil. Ya inanmadığın bir şey sana ne yani?
Bu benimle ilgili bir şey, benimle ilgili, bizimle ilgili bir şey. Ha bir davan varsa, bir iddian varsa söyle. Buradan ne çıkaracak onu çok anlayamıyorum. Neye varmaya çalışıyorlar onu da çok bilemiyorum. Bilemiyorum. Küfür, itham işte. Şunu yapıyor hocam. Üstadımız Hazretleri diyor ya, bin odalı bir sarayda işte dokuz yüz doksan dokuz kapısı açık görüyorsun. E, uzaktan bakıyorsun. Uzaklık sebebiyle ve durduğun yer sebebiyle sarayın ihtişamından, saray çok ihtişamlı, sen her tarafını görecek kapasitede değilsin. Bakıyorsun sarayın sana görünen kapılarından bir tanesi senin durduğun yerden kapalı gibi görünüyor. Ondan sonra o kadar doksan dokuz tane kapısının, bin odalı sarayın dokuz yüz doksan dokuz tane kapısının açık olduğunu unutuyor. Diyor ki işte bu saraya girilmez. İşte bu ateist dediğin insan, insanların, küfrü kendilerine dava yapan insanların başta hatası bu. Yani o kadar İslamiyet güzelliklerini görmeye çalışmayıp, Allah'a ait varlık delillerini görmeye çalışmayıp, kendi his dünyalarında kendilerini kendi küçüklükleriyle mahkum ettikleri yeri bütün aleme ve hakikate teşmil etmeleri. Ben bulunduğum yerden göremiyorum de, bu saraya girilmez deme de benim bulunduğum yerden bu sarayın kapısı bana kapalı gibi görünüyor. Yani bu sorunun cevabını ben kendim bilmiyorum de, ama böyle sorulara cevap verilmez. Bunun delili yoktur, ispatı yoktur deme yani. Burada iki yaratılış, iki ölümde, diril, iki diriliş, iki ölüm, ölüm de seni onu hiç ilgilendiren bir mevzu değil bence ama işte böyle meselelerle kalplerde, kafalı kafalarda kendilerince bir mantıksızlık delili vehmettirmeye çalışıyorlar çoluğa çocuğa. Çoluğun çocuğun da dimağı öyle ziftlenmiş bardak gibi olunca gerçekten orada bir hakikat var zannedebiliyor. Herhalde şeytanın fısıltısıyla böyle şeyler arıyorlar diyelim ve bitirelim.